Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit kesirleri ayırma yöntemini kullanarak nasıl integral alırız bundan bahsedeceğiz. İlk örneğimize baktığımızda 3 bölü x çarpı x eksi 2. Aşağıda ikinci dereceden bir ifade olduğu için ben burayı u diyerek işlem yapamam. Mecburen basit kesirlerine ayırmam lazım. İlk olarak 3 bölü x çarpı x eksi 2'nin eşitini belirleyelim. Bunun için a bölü x artı b bölü x eksi 2 yazıyorum. Buradan payda eşitlemesi yaparsak bunu x eksi 2 ile bunu x ile, o zaman şurada yukarıda ax eksi 2a artı burada yukarıda bx olacak. Alt tarafta ise x çarpı x eksi 2 var. Paydalar eşitse yukarıların da eşit olması gerekiyor. Bu durumda x'in katsayısı olarak verilen a artı b ifadesi. Sol tarafta x'in katsayısı yok. Yani aslında bunun 0 olduğu anlamına geliyor. Yazdım 0. Sabit olarak verilen ifade ise eksi 2a'dır. Sol tarafta sabit olarak 3 verilmiş. Bu durumda a dediğimiz ifade eksi 3 bölü 2. Toplamları 0 olduğuna göre b dediğimiz ifade de 3 bölü 2'ymiş. O zaman ben burada 3 bölü 2 parantezinde 1 bölü x eksi 2 eksi 1 bölü x yazabilirim. Bu durumda bu integralin eşiti olarak 3 bölü 2 parantez içerisinde 1 bölü x eksi 2 eksi 1 bölü x dx yazabiliriz. Bu da eşittir 3 bölü 2 parantezinde ln x eksi 2 eksi ln x artı c yazılabilir. Sonra logaritmik fonksiyon özelliğinden arada eksi varsa ben bunu bölüm olarak yazabilirim demeyi size bırakıyorum. İkinci integralimiz de dx bölü x kare eksi 1. Bunu da basit kesirlere ayırmak isterseniz bu ifadeyi 1 bölü x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak yazabilirim ve a bölü x eksi 1 artı b bölü x artı 1 yazdım. Daha sonra payda eşitlediğiniz zaman yukarıda şurada ax artı a gelecektir. Sağ tarafta ise bx eksi b gelecektir. Alt tarafında ise gene alt taraftakilerin çarpımı x kare eksi 1, yani sol taraftakine eşit. Bu durumda x'in katsayısı olarak verilen a artı b ifadesinin sol tarafta x olmadığı, yani katsayısı 0 olduğu için 0 eşit olduğunu, sağ tarafta sabit olarak verilen a eksi b ifadesinin ise buradaki 1'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Taraf tarafa topladığımızda da b'ler birbirini götürür. 2 tane a 1'e eşitse o zaman a dediğimiz ifade 1 bölü 2, getirip yerine yazdığınız zaman da b'nin de eksi 1 bölü 2 olduğunu görebilirsiniz. Yani ben 1 bölü x kare eksi 1 yerine 1 bölü 2 ortak parantezinde 1 bölü x eksi 1 eksi 1 bölü x artı 1 yazabilirim. Bunu da getirip integralde yerine yazarsam 1 bölü 2'yi dışarı atarım. Sonra parantez içerisinde 1 bölü x eksi 1 eksi 1 bölü x artı 1 yazdım. Sonuna da dx'i ekledim. Bu durumda integralin sonucu 1 bölü 2 parantez açtım. 1 bölü x eksi 1'in integrali Ln x eksi 1'dir. Eksi 1 bölü x artı 1'in integrali de ln x artı 1'dir. Logaritmik fonksiyon özelliğinden de ln integral x eksi 1 bölü x artı 1 yazabilirim. Daha sonra başındaki 1 bölü 2'yi de bunun kuvvetine getirebilir ve artı c diyerek toparlayabilirim. Yani bu tarz integralleri çözmede önemli olan basit kesirlere ayırma yöntemini net bir şekilde bilebilmek. Örnek 2 de tuzağa düşmemeniz için yazılmış önemli bir soru arkadaşlar. Burada aşağıda x artı 1'i gördüm. O zaman yukarıda bunun 3 katını yazabilirim demektir. Hemen öyle basit kesirlere ayırayım, polinom bölmesi yapayım, bunlara girmenize gerek yok. Hoş, polinom bölmesi yapsanız da gene 3 artı veya 3 eksi şeklinde bir ifade bulacaksınız. Alt tarafta x artı 1 var. Şimdi x artı 1'in 3 katını yakalamak için yukarıya 3x artı 3 yazacağım. Yanındaki eksi 2'yi yakalamak için de burası mecburen eksi 5 olacak. Bakın totalde sol taraftaki ifadeyi yakaladım. Altta ise x artı 1 var. 3x artı 1'i x artı 1'e böldüğünüz zaman burada 3 kalacaktır. Eksi 5 bölü x artı 1 olarak yazdınız. Demek ki bu integralin karşılığı olarak ben 3 eksi 5 bölü x artı 1 yazabilirim demek. Bu da eşittir. 3'ün yanına x koyduğunuz zaman integral alıyorum. Eksi 5'e dokunmuyorum. 1 bölü x artı 1 ifadesinin integrali ise ln x artı 1'dir. Artı c'yi de unutmadığımız zaman integralin sonucunu bulmuş olduk. 1 bölü 2x eksi 1'in ikinci kuvveti dediğimiz zaman bu daha da kolaydır arkadaşlar. 2x eksi 1'in aslında eksi ikinci kuvvetinden bahsediyoruz demektir. Bu da direktmen integral alma kurallarından. 2x eksi 1'e x muamelesi yapıyorum. Kuvvetini bir artırdım, bir artırdığıma böldüm. Daha sonra x'in katsayısı olan 2'ye de bölmeyi unutmuyorum. Artı c. Buradan sonrası sadece düzenlemedir. Üstünde eksi 1 olduğu için ben bunu paydaya yuvarlayabilirim. 1 bölü 2 çarpı 2x eksi 1'in birinci kuvveti yazmaya gerek yok. Aşağıdaki eksiden dolayı buraya bir eksi geldi. Artı c. Bu örneğimizde direkt basit kesirlere ayırma yöntemi kullanılması lazım. Zaten soru bangır bangır bağırıyor. Bunun için hemen 5x kare eksi 2x artı 3 bölü x kare artı 1 çarpı x eksi 1 ifadesini hemen parçalıyorum. Alt tarafta eğer x kare artı 1 varsa yukarıya ne yapıyorduk? Derece farkını 1 olacak şekilde ax artı b yazıyorduk. Artı c bölü x eksi 1 yazdım. Buradan payda eşitleyince bunu x eksi 1, bunu da x kare artı 1 ile çarparsam eşit. Ax ile ikisini de çarpayım. Ax kare eksi ax oldu. B ile çarparsam artı bx eksi b. Sonra c ile bunları çarptım. Cx kare geldi artı c geldi. Bölü alt tarafta zaten sol taraftaki ifadeyi tekrar elde etmiş olduk. Paydalar artık eşit. Paydalar eşitse yukarıdakilerin de eşit olma zorunluluğu var. X karenin katsayısı olarak verilen a artı c ifadesinin o zaman ben burada x karenin katsayısı olan 5'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Sonra x'in katsayısı olarak eksi a artı b var.
Eksi a artı b ifadesinin de burada x'in katsayısı olan eksi 2'ye eşit olduğunu söylerim. Sabit olarak da eksi b ve artı c'yi görüyorum. Eksi b artı c ifadesi ise burada sabit olarak verilen 3'e eşit. Bu ifadeleri taraf tarafa toplarsak a'ların gittiğini ve b'lerin gittiğini görüyorum. Geriye 2 tane c kaldı. Eşittir. Sağdakileri topladığımız zaman 6, yani c dediğimiz ifade 3'müş. A artı c eşittir 5 ve c dediğimiz ifade 3 ise a'ya da 2 kalıyor. O zaman a eşittir 2 derim. Bunu da şöyle yazalım. Eksi b artı c eşittir 3 ise ve c'nin 3 olduğunu söylüyorsam o zaman b de mecburen 0 olacak. B eşittir 0 diye de belirtelim. Bu durumda o zaman buradaki eşitliği a'nın yerine 2 koydum. 2x artı b 0 yazmaya gerek yok. Bölü x kare artı 1 artı c gördüğüm yere de 3 yazıyorum. Bölü x eksi 1. Demek ki ben bu integralin yerine 2x bölü 1 artı x kare veya x kare artı 1 fark etmez dx artı 3 çarpı 1 bölü x eksi 1 dx yazabilirim. Sonrasında da 2x bölü 1 artı x kareyi gördüm. Alt taraftaki ifadeye u dediğiniz zaman direktmen 2x dx eşittir du geliyor. Yani buradaki integral du bölü u'dur. O zaman bu ifadede ln u artı c'ye karşılık gelirse ln x kare artı 1 artı c bu integralin sonucudur. Ben buradan eşit olarak yazarsam ln x kare artı 1, c'yi yazmakta acele etmeyeyim. Artı 3 çarpı ln x eksi 1 artı c yazdığımız zaman integral sonucunu elde ederiz. Eğer ben logaritmik fonksiyonlara hakimsem bu ifadeyi düzenleyebilirim. Hatta c yerine de ln c yazarım. Daha güzel bir düzenleme olur. Bu örneğe baktığımızda da gene basit kesirleri ayırmak gerekiyor. Hemen şöyle 2x artı 1 bölü x eksi 3'ün karesi yazdım. İkinci durumdan dolayı hemen a bölü x eksi 3 artı b bölü x eksi 3'ün karesi diyorum. Şurada payda eşitlemek yeterli oluyor. Oradan da ax eksi 3a artı b bölü alt taraftaki x eksi 3'ün karesi diyebiliyorum. Zaten paydalar birbirine eşit. Benim işim burada yukarıdakileri eşitlemek. X'in katsayısı olarak burada a varsa a ifadesi direktmen buradaki x'in katsayısı olan 2'ye eşit. Eksi 3a artı b dediğimiz sabit sayı ise sağ taraftaki artı 1'e eşit oluyor. Bu durumda eksi 6 artı b eşittir 1 diyorum ve b sayısı 7'ye karşılık geliyor ve eşittir a gördüğüm yere 2 yazarsam 2 bölü x eksi 3 artı 7 bölü x eksi 3'ün karesi diyebilirim. Bu durumda bana verilen 2x artı 1 bölü x eksi 3'ün karesi integralinin yerine integral 2 bölü x eksi 3 dx artı integral 7 bölü X eksi 3'ün karesi dx yazabiliyorum. Bu da eşittir. 2'yi başa attım. Buradaki ifade ln x eksi 3'tür. Artı 7'yi başa attım. X eksi 3'ün eksi 2. kuvveti var. O zaman onun eksi 1. kuvveti bölü eksi 1 yapacağım. X'in katsayısı 1 olduğu için 1 çarpanını buraya yazmaya gerek yok. Artı c. Daha sonraki düzenlemeleri tamamen size bırakıyorum. Burada 7 bölü x eksi 3 yazabilirsiniz. Eksiyi başa alabilirsiniz. Bunlar tamamen temel matematik işlemlerine dayanıyor artık. Sona yaklaştığımızda da burada farklı bir örnek görüyoruz. Yukarıdaki polinomun derecesi daha büyük. O zaman polinom bölmesi yapmalıyız. Ben bunlar arasındaki bağıntıyı gördüm, direkt yakalarım diyorsanız bu size kalmış bir durum. Ama net olarak görmek istiyorsanız polinom bölmesi her zaman işinizi görecektir. Artı 2 ifadesini ben burada x'in karesi eksi 2x'e bölersem ilk olarak x kare ile çarpmalıyım. Bu durumda x üzeri 4 eksi 2 tane x küp olur. Farkını aldığımız zaman x üzeri 4'ler gitti. Artı 2x küp eksi x küpten burada x küp kaldı. Diğerlerinin yanına indiriyorum. X küpü elde etmek için de burada artı x yazmalıyım. X küp geldi. Yanındakinden eksi 2x kare geldi. Farkını alıyorum yine. Bunlar birbirini götürdü. Artı eksi x kare kaldı. Artı 2. Eksi x kare için de burada eksi 1 ile çarpmalıyım. Ne oluyor arkadaşlar? Eksi x kare artı 2x geldi bu sefer. Farkını aldım. Eksi 2x kaldı. Artı 2'yi yanına indirdim. Bu ne anlama geliyor? X üzeri 4 eksi x küp eksi 3x kare artı 2 bölü x kare eksi 2x olarak verilen ifadede x kare artı x eksi 1 tam kısım. Şimdilik artı diyelim. 2 eksi 2x bölü x kare eksi 2x de kesirli kısım olarak kalmış oluyor. Ben bunun integralini almak yerine o zaman şunu yazabilirim. X kare artı x eksi 1 artı 2 eksi 2x bölü x kare eksi 2x dx. Bu da eşittir. Buradakiler direkt integral alma kurallarıyla artık x küp bölü 3 yazdım. Artı x kare bölü 2 yazdım. Eksi 1'in yanına x koydum. Artı integral 2 eksi 2x bölü x kare eksi 2x dx. Alt taraftaki ifadeye eğer u dersem 2x eksi 2'nin sonunda dx eşittir du olacaktır. Yukarıda da dikkat ederseniz bunun eksilisi var. Yani 2 eksi 2x dx dediğiniz ifade eksi du'ya karşılık geliyor. O zaman aslında burada eksi du bölü u yazıyoruz. Tekrar eşitini yazacak olursam x küp bölü 3 artı x kare bölü 2 eksi x eksi ln u diyorum artı c. U gördüğümüz yere de getirip x kare eksi 2x yazarsak iş bitmiş olacak. X küp bölü 3 artı x kare bölü 2 eksi x eksi ln x kare eksi 2x artı c. Böylece hem değişken değiştirmeyi hem polinom bölmesini kullanarak bir tane örnek çözmüş olduk. Şuradaki ifadeyi basit kesirlere ayırma yöntemiyle çözemez miydik? Çözerdik. O da bir yöntemdir. Ama direkt böyle bariz bir şekilde bize verilmişken basit kesirlere ayırmayla uğraşmak da biraz mantıksız olurdu.
Gelelim son örneğimize. Basit kesirleri ayırma yönteminin içinde trigonometrik fonksiyon ne alaka diye sorabilirsiniz. Ama çok güzel bir soru bakın. Tanjant x'e u dediğiniz zaman bu basit kesirlere ayrılabilir bir integral haline geliyor. Neden? Her iki tarafın türevini aldınız. 1 artı tan kare x dx eşittir du dediniz. Bu ifade 1 bölü cos karedir. 1 bölü cos kare x dx bu da eşittir du dedim. 1 bölü cos sekanttı. Sekant kare x dx eşittir du dedim. O yüzden sekant kare x'i yukarıda gördüğüm gibi tanjant x'e u diyeceğimi düşünebiliyorum. Buradan sekant kare x dx yerine du yazdım. Alt tarafta tanjant x yerine u, küpün yerine de u küp yazdım. O zaman bu da eşittir 1 bölü u çarpı u kare artı 1 du. Bu ifade basit kesirlere ayrılabilir bir ifade olduğu için bu videonun içinde yer aldı. 1 bölü u çarpı u kare artı 1 ifadesini basit kesirlere a bölü u artı bu artı c bölü u kare artı 1 şeklinde ayırabilirsiniz. Sonra bunu u kare artı 1 ile bunu da u ile çarparsak eğer au kare artı a artı bu kare artı cu yazabiliriz. Alt taraftaki ifade direktmen sol taraftaki ifadeye karşılık gelmiş oldu. Paydalar eşit olduğuna göre yukarıdakilerin de eşit olması lazım. Bu durumda u karenin katsayısı olarak bize verilen a artı b ifadesinin 0 olması gerekiyor. Çünkü burada u kare yok, yoksa katsayısı 0 demektir. Sabit olarak verilen a ifadesine bakıyorum. Burada sabit tek 1 var. O zaman a 1'e eşit. U'nun katsayısı olarak c var. Burada u'nun katsayısı yoksa gene 0 demektir. O zaman ben buradaki c ifadesinin 0'a eşit olduğunu söyleyebilirim. O zaman c 0, a 1, a'nın yerine 1 yazarsanız b de eksi 1. O zaman bu ifadenin eşit olduğunu söyleyebiliriz. 1 bölü u eksi u bölü u kare artı 1'e. O zaman integralimizin geldiği son halde 1 bölü u eksi u bölü u kare artı 1 du olarak yazılabilir. Bu da eşittir. 1 bölü u dediğimiz ifade direktmen ln u'ya karşılık gelir. Eksi integral u bölü u kare artı 1 du. Burada alt taraftaki ifadeye w dersek iki tane u du dediğimiz ifade dw'ye karşılık gelecektir. O zaman u du dediğimiz yukarıdaki ifade dw bölü 2'dir. İntegrali şurada baştan yazarsak ln u eksi 1 bölü 2'yi de başa atayım. Yukarıdaki ifade dw'ye karşılık geldi. Aşağıda ise w var. O zaman bu da eşittir. Ln u eksi 1 bölü 2 ln w artı c'dir. W'da burada görmüş olduğunuz gibi u kare artı 1'di. O zaman Ln u eksi 1 bölü 2 ln u kare artı 1 artı c integralimizin sonucudur diyemeyeceğim. Çünkü u gördüğümüz yere de tanjant x yazdığımız zaman net olarak sonucu elde edeceğiz. U gördüğümüz yere tanjant x yazma olayını da size bırakıyorum. Böylece basit kesirlere ayırma yöntemiyle alakalı da genel ve anlaşılır sorular çözdüğümüzü düşünüyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.